Merhaba arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tarih yazılacak oldukça lezzetli güzel bir yağlama yapacağız. Üstelik içinde sadece iki kaşık un var yağlamamızın. Gördüğünüz gibi incecik lavaşlarımız, kabaktan hazırlayacağız bu lavaşları. Yemeğe doyamayacaksınız. Mutlaka yapmanızı, denemenizi tavsiye ederim. Şimdi hadi gelin yapımına geçelim. Yağlamamızın lavaşı için sadece iki yemek kaşığı un kullanacağız. Neredeyse yok gibi arkadaşlar. Öncelikle karıştırma kabımın içerisine iki tane yumurta kırdım. Onun üstüne yarım tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Daha sonra kabağımın üzerine de ilave edeceğim. Çok az da bir karabiber ekledim. Şu tuzunu da koyduktan sonra bir çırpıyorum. iki yemek kaşığı un ilave ediyorum. Yarım paket kabartma tozu. Bunları da şöyle bir homojen karışım olana kadar karıştırıyorum. Yaklaşık bir buçuk kilo kabağımı güzelce üzerine bıçakla temizledim. Benim kara kabak kabaklarım. O da çok lezzetli oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Rendemin iri tarafından rendeliyorum. Tüm kabaklarım bitene kadar bu işlemi uyguluyorum. Bu karışımın içerisine sıktığım kabaklarımı koyuyorum. Tüm kabaklarımı sıkarak karışımıma ekliyorum. Daha önceden difrizime koyduğum iki parça da kapya biber doğruyorum. Siz normal tazesini de kullanabilirsiniz. İnce ince bunları güzelce doğruyorum içine. Yarım tatlı kaşığı da kabağımın üzerine tuz ilave ettikten sonra güzelce karıştırıyorum. Alttaki o karış hazırladığımız yumurtalı unlu karışımı güzelce kabağımıza yedirene kadar karıştırıyoruz. Tabii ki burada çok ezmemeye dikkat ediyoruz. Kabaklarımızın tekrar su salmaması için.
Havalan. Bu aşamada ben dört yemek kaşığı kadar zeytinyağı ilave edeceğim. Aslında ilk karıştırdığımız yumurtalı unlu karışıma da ekleyebilirsiniz bunu. Ben unuttuğum için şimdi ekliyorum. Sonra iki parça da kaşar rendeliyorum. Bu sizin zevkinize kalmış büyüklüğü küçüklüğü. elli gram yüz gram yeterli olacaktır. Kaşar hem kızarmasını hem de daha lezzetini artırıcı özelliği var. Şimdi hazırladığım karışımımı ikiye bölüyorum. Bu bir tepsi için çok fazla. Yağlamamızın şeritleri ince olması gerekiyor tabii ki. Kalın kalın olursa istediğimiz sonucu alamayız. Şimdi bunu güzelce kaşığımla birlikte tek sıra halinde aralarda boşluk kalmayacak şekilde yayıyorum. Eğer aralarda boşluk bırakırsanız oralardan yanmalar olacaktır. Eğer çok kalın koyarsanız da güzel kızarmaz. Lavaşımız için kabaklarımı incecik serdim tepsime. Fırınımı iki yüz yirmi derecede alt üst fanlı olarak ısıttım. Hızlıca bunu kuruyana kadar pişirip çıkaracağız. Şimdi ısıttığım tavamın içerisine üç dört yemek kaşığı zeytinyağı ilave ediyorum. Üzerine bir büyük boy soğanımızı doğruyorum. Bununla birlikte kabak yağlamamızın iç harcını hazırlıyoruz şu anda. Yemeklik doğruyorum soğanlarımı. Soğanlarım şöyle bir kavrulduktan sonra içerisine bir tane de kapya biber doğradım. Aynen bir yağlama içi hazırlar gibi kıymamı güzelce kavuruyorum soğanlarımla birlikte. Şöyle soğanlarımı öldürdükten sonra içerisine bir tane kapya biber doğradım. Ben iki kişilik yapıyorum. iki yüz elli gram kıyma ekledim. Şimdi eklediğim kıymamı güzelce kavuruyorum. Kıymamı güzelce kavurduktan sonra şöyle ortasını açıp bir yemek kaşığı salça koyuyorum. Öncelikle salçamı kavuruyorum. Ben bu arada bir tatlı kaşığı da tuz ilave ettim. Siz de damak zevkinize göre tuzunu unutmayın. Mutlaka ilave edin. Güzelce salçamı kavuruyorum. Salçam kavrulduktan sonra iki tane iri boy domatesimi rendeleyip içerisine ilave ediyorum. Onu da güzelce kavuruyorum.
Domateslerimi de güzelce kavurduktan sonra üzerine bir çay bardağı kaynamış su ilave ediyorum. Bu suyla birlikte altını kısıp yirmi dakika kadar pişmesini sağlıyorum. Şimdi lavaşımız hazır. Bunu makasla kesiyorum. İsterseniz bıçakla da kesebilirsiniz ama böyle çok kolaylık oluyor. Daha sonra olmasını istediğiniz büyüklükte parçalara ayırabilirsiniz. Ben size şimdi hemen şöyle bir hazırlamak istiyorum. Bir kat lavaşımdan koyuyorum. Bir kaşık kıyma koyuyorum. Üstüne bir kat daha lavaş. Üstüne bir kat daha kıyma. Bu işlemi istediğiniz kadar çoğaltabilirsiniz. Daha sonra sarımsaklı tuzlu hazırladığım yoğurdumun üst-, yoğurdumu yağlamamın üstüne koyuyorum. İnce ince doğradığım maydanozlarımdan atıyorum. Evet, bu nefis lezzet yemeğe hazır. Şimdiden yapanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi lütfen unutmayın. Eğer denerseniz beğendiniz mi, beğenmediniz mi yorumlarda lütfen bana bildirirseniz sevinirim. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere, hoşça kalın.